Nes'eluke bid-dâreyn tevaffana muslimin ve alhikna bis-salihin. Vahşurna ma'an nebiyyine ve's-siddiqine. Subhaneke ya men la yashkuru as-samâ ve la yeteberra'ul hâl ve lehina zidna ve rahmet. Zidna ve rahmete ve la ve rahmetike Allah. Cenab-ı İnneke ya Allah, ya Allah, ya Allah. Radina billahi rabben ve bi İslam dine ve bi Muhammedin Resulen ve nebiyye. Ya Erhamer Rahimin, ya Rabbi. Acizane okumuş olduğumuz hicve hatmi şerifi, Kur'an hatimlerine neler okumuş fazlı kereminle kabul eyle. Evvelimiz zaten kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz, latif, şerif, ruhu mübarek zevce müteharat, ashab-ı kiram, cemi piranımızın kaddasallahu aleyhi ve sellem ruhu diğer turukları, meşayih, müştehidin, müfessirin, muhaddisin kafurratullah. Mümin müminatın ervanı eyledik, vasıl eyle. Cemi piranımızla beraber kaddasallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancı şerifi altında cümlemizi haşr cemiyle Allah cennetinin cemaliyle haşr cümlemizi mesur eyle. Şeriat-ı garradaki tarikat-ı aliyede muamelede kusurlarımızı affeyle. Ehli hukuku bizlerden razı eyle. İslam alemini Kur'an'da, ehli sünnette cem eyle ya Rabbi, tefrikadan halas eyle, din düşmanlarıyla çalışan mücadele. Askerlerimize, komutanlarımıza cesaret, cesaret ver ya Rabbi. Din düşmanlarını kahru perişan eyle, güçlerini, kuvvetlerini başına geçir ya Rabbi. Ya Rabbi Alem medreselerimizi atmış evladım. Sohbetlerimizi ilahi yevmini kıyamet payidar eyle. Halel gelmekten muhafaza eyle. Çok dua isteyen kullarıma bütün hayırlı isteklerini ihsan eyle. Sevgili Efendi Hazretlerimiz biz evlatlar için ne istemiş ne istiyoruz ihsan eyle. Ve bu evlatlarımdan memnunum müjdesine mazhar eyle. Dünya ahiret yolundan yanından ayırma ya Rabbi. Allahümme nes'elüke imanen leyse ve kufrun. Allahümme nes'elüke imanen leyse ve nes'elüke imanen leyse ve kufrun. Nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve kusnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Oku.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yestevil a'ma vel basiru velel zulumatu velen nuru velel zillu velel harur. Ve ma yestevil ahya'u velel emvat. İnnallâhe yusmi'u men yeşâ. Ve ma ente bimusmi'in men fil kubur.
إن أنت إلا نذير. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. صدق الله العظيم.
Tekabbelallahu aleyhi. Şen akşam ve Rabbani ve Masum İsmet Garibullah Büyükşehir. Sevgili Efendi Hazretleri, sevgili Efendi Babamız Kudüs'ün, sevgili Efendi Hazretlerimiz Kudüs'ün, ruhu mümin müminatın ervâne el Fatiha ma'as salavat-ı şerif. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdü'llezîne keferû liyuzlikûneke biha. Lemmâ semi'û zikra ve yekulûne innehu mecnûn ve mâ huve. Elhamdülillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Min gadavi ve ikâbe yeşşerri ve vâdi ve zâtu şeyatın ve yahdurun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yestevi eşit olmaz. Kim el-a'ma kalp gözü kör olduğu için ibadetin kime yapılacağını bilmeyen müşrik ve cahil kimse ile vel basiru ilahının bir olduğunun gerçeğini gören mümin ve alim kişi bir olmaz.
Allah birdir Celle Celaluhu. Yok ben inanmıyorum. İşte ortaklar var veya biz başka Allah'a inanıyoruz. E tamam, inanıyorsun. O zaman her delili, her iddianın bir delili var. Ben şimdi benim Allah'ımın bir ayetini okuyayım sana. Estağfirullah, bismillah. Ayete de inanmıyorum. İnanmıyorsun da bir soru sorayım sana o zaman. Ben ayet okuyayım sana gene bir soru sorayım. Estağfirullah, bismillah. Allahu'llezî halakakum sümme razakakum sümme yumitukum sümme yuhyikum. O Allah sizi yaratandır. Yaratıldı. Bak bütün kainatı yaratan Allah'ımız.
Konuş şimdi hadi. Benim de Allah'ım var. Bir sivrisinek iş yapsın bak, okundu sabah. Bir sivrisinek. Sabah namazında okundu. Zübab bir sivrisinek yapsın, yaratsın bakalım. Benim Rabbim kainatta yarattı. Senin de Rabbin bir sivrisinek yapsın bakalım. Yapamaz. Otur yerine be edepsiz. İman et. Etmem. Sen bilirsin. Cehennem kaynıyor. Peki o zaman öldürme kendini. Yalvar ilahını öldürmesin. Benim ilahım öldürüyor seni. Öldürecek bir gün. Sokacak, cehenneme sokacak, kabire sokacak. Sen ilahına yalvar da öldürmesin seni. Onların ilah dediklerini zaten adam puta tapıyor, bilmem ne yapıyor. Gözü var, kulağı var, eli var, ayağı var. Döşemiş Rabbim. O taptığı şeyin ne gözü var, ne eli, ne ayağı. İlahından daha kıymetlisin, haberin yok. Allah Allah. Hindistan'da hiç unutmuyorum. Tabi Rabbim orayı da ziyaret nasip etsin İmam Rabbani Kuddüs'ü. Otelin girişinde bir tanesi kocaman bir kütük, kütük. Gece gündüz uğraşıyor ondan. Bu ne yapıyor dedim. İlah yapıyor dediler. Put yapıyormuş, ondan sonra tapacaklarmış ona. Allah Allah. İlahını şey yapıyor. Yontuyor. İmam Rabbani Kuddise Sırruhu buyuruyor ki onlar da biliyorlar bu ilahın bir şey yapmadığını, bir şey demediğini. Onun için nefsin, esas nefsine tapıyor buyuruyor İmam Rabbani. Ona tapmıyor. Nefsine tapıyor ne demek? Nefis diyor ki bunun ne ibadeti var, ne emri var, ne nehi var, şunu yap, bunu yapma. Hiçbir şey yok, serbest. Ah, bu benim ilahım diyor. Bak, bak. Acayip ama değil mi? Ya, ya. Bizim Rabbimiz onu yap, bunu yap buyuruyor. Ondan sonra buyuruyor kulum, gene bunların hepsini ben yaptıracağım. Sen niyet et tamam Allah'ın izniyle. Biz de bir şey yapmıyoruz. Rabbim yaptırıyor hepsini. Öyle mi? Bitti o kadar. Şimdi ne kadar sevinmemiz ya. Öyle birisi olabilirdik Hindistan'da. Doğru mu değil mi ya? Allah'a kul olduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ümmet olduk. Dostlarına evlat olduk. Bundan da kalmadın. Dikkat et. Bundan beraber olursun, bir iş yaparsın. Ya neysin? Allah'ın yolunda, Allah'ın kullarına, Allah'ın dinini, Kur'an'ını bunu öğretmek hizmettesin.
Bu medreselere var ya, bir tuğla koyan bile bu işe ortaktır Allah'ın izniyle. Tuğlası da yok, dua eden de ortaktır Allah'ın izniyle. Ama elinden bir şey gelen yapması lazım. Yapıyorlar. Yapıyorsunuz. Allah razı olsun kardeşlerimizden. Evet.
Vele zulümâtü velen nuru, o türlü türlü kafirlik ve sapıklık karanlıklarıyla o iman ve tevhid nuru da eşit değildir. Vele zillu velel haruru, o koyu gölgeliğe sahip cennet ile <clears throat> şiddetli hararetiyle yakıp kavuran cehennem de geceleyin esen sıcak yel de denk değildir.
Bir daha oku orayı.
Vele zillu velel haruru, o koyu gölgeliğe sahip cennet ile,
Bak, cennet ile cehennem bir değil Mevla buyuruyor. Medrese ile üniversite bir değil. Üniversite cehennem cayır cayır kaynıyor. Medrese cennet. Cennet bahçelerinde otlamak isterseniz ilim meclisinde olun. İlim meclisindesin. Şuradan şu anda oradayız. Vallahi öyle. Burada ölsen cennet. Burada ölsen cennet. Ya Rabbi burada ölmek nasip eyle. Amin. Ama şimdi bunlar diyor ki Ya Rabbi burada ölmek burada bugün olmasın başka gün olsun diyorlar. Efendi Hazretlerimiz kürsüden anlatırdı. Efendilerimizin Kuddesur Hasbi Hocam Ya Rabbi, Efendimiz anlatırdı bunu. Ya Rabbi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretinde Ya Rabbi bu Kabe-i Muazzam bu mübarek yerlerde canımızı al. Ondan sonra buralara gömdür bizi Ya Rabbi. Sonra buyurmuş bu sene değil ama. <laughs> Bunu anlatırdı, çok gülerdi Efendi Hazretlerimiz. Evet.
Ve mâ yestevil ahyâ'u velel emvât, o İslam'a giren ve dini ilimleri tahsil eden dirilerle o kafirlikte ve cahillikte ısrar eden ölüler de müsavi olmaz.
Elhamdülillah. Evet.
İnnallâhe yusmi'u men yeşâ. Şüphesiz Allah dilediğine hakkı işittirir ve ayetlerini anlama kabiliyeti vererek onu hidayete muvaffak kılar. Ve mâ ente bimusmi'in men fil kuburi. Sen ise kabirlerdeki ölüler konumunda bulunan kafir kimselere doğruları asla işittirici olamazsın. Allahu Teala irade ve kudretini hidayet bulma yönünde sarf edeceğini bildiği kişilere senin vaazlarından öğütlenme şuuru ihsan eder. Bunun aksini bildiği kullara ise bu bilinci vermez. Ama tabii ki sen bu bilgiye sahip olmadığın için ölüler gibi işitemeyen kalbi mühürlü kafirlerin imana gelmeleri yönünde gayret sarf etmektesin.
İn ente illa nezir, sen ancak büyük bir uyarıcısın. Dolayısıyla elçiliğini tebliğden başka bir mesuliyetin yoktur. Hakkı kabul ettirmek senin görevin değildir. İnna erselnâke bil hakki beşiran ve neziran. Muhakkak biz seni iman edip itaat edenler için büyük bir müjdeleyici ve inkar edip isyan edenler hakkında önemli bir uyarıcı olarak hak ve hakikat ile birlikte gönderdik. Ve in min ümmetin illa halâ fîhâ nezîrun. Zaten hiçbir ümmet yoktur ki mutlaka onların içerisinde bir uyarıcı, peygamber ya da alim gelip geçmiştir. Cilt 1 sayfa 98 Mektubu Şerif'in alttan 5. satırı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tariku haulâil ekabiri, bu tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye'nin, bu büyüklerin yolu, hüve bu nedir? Tarikul ashabil kirami, ashab-ı kiramın yoludur. Niçin? Fe innehu şan kâne idi yahsulu lehum, sahabe-i kiram için hasıl oluyor idi. Nerede?
Sahabe-i Kiram Efendimiz yolundayız ya. Allah Allah. Diye canı sıkılıyor burada. Hele gençler, genç arkadaş sıkılır, sıkılır yavrum. Sıkılır, nefes istemez. Ben ateş atacağım kendimi der. Suyunu çıkaracağım, öldüreceğim seni burada değilsin ona vazgeçer. Ama ne diyorsun, ne diyorsun, bir daha dinle bakayım, söyle bakayım. Vallahi dinleme hemşerim. Evet.
Fe innehu kâne yahsulu lehum, muhakkak ki sahabe-i kiram efendilerimiz radıyallahu anhum onlar için hasıl oluyor idi. Nerede? Fi evveli sohbeti hayril beşeri aleyhi ve ala alihi es-salavatu ve teslimatu. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi üzerine olsun. Beşerin en hayırlısı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sohbetinde sahabe-i kiram rızvanullahi aleyhim ecmaîn için hasıl oluyor idi. Ne hasıl oluyor idi? Ma o bir şey ki yenduru husuluhu, hasıl olması nadir, nadir oluyor. Kim için? Li evliyâil ümmeti fin nihayeti. Sonda bu ümmetin velileri için hasıl olan şeyler,
Bu velilerin son makamında hasıl olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir sohbetinde hasıl oluyordu.
bu velilerin son makamında hasıl olan şeyler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilk sohbetinde hasıl oluyor idi.
Ve haza, işte bu var ya, bu anlatılan haza tarikun diracun nihaye fil bidaye. Daha ilk indiracun nihaye fil bidayedir. Yani bu tarikat-ı Aliye'nin büyüklerinde de bu hal var. Yani daha yeni giren bir salike bu tarikat-ı Aliye'nin sonundan bir koku tattırırlar. Çok acayip bir şey. Bir şey tattırırlar yani. Nasıl tattırırlar? Ne söylense hepsini kabul ediyorsun bak. Bunun şeyini vermişler sana.
Rabıtadan bahsediyoruz mesela. Herkesin hoşuna gidiyor. 50 tane müftü olsa burada toplasan hiç bu yoldan haberi yok. Yemiş bunlar kafayı. Ben mi yedim, sen mi yedin bilmem artık. Fealeyküm bi muhabbeti haulâil ekabir. Bu büyüklerin muhabbetine yapışın o zaman. Fe inneha mülakul emri, işin aslı budur. Ve selam aleyküm selam, sizin üzerine selam olsun. Ve ala sairi men itteba'l hüda, diğer hidayete tabi olanların üzerine olsun.
Amin.
Ve iltezeme mütabatel Mustafa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatına iltizam edenlerin üzerine olsun. Aleyhi ve Peygamber Efendimizin ve ala aleyhi üzerine olsun.
Amin.
Esselam. Allah-u Teala'dan rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua ve selam. Dünya kalp meşakkatlerden kurtuluş.
Risale-i Kutsiye 168. Beyt-i Şerif.
Risale-i Kutsiye okuduk. Okuduk mu? Okuduk. Okumadık mı? Dur bir dakika. Hatmi Şerif'te okuduk. Baştan aşağı okuduk yani. Mustafa Hoca burada okumadık diyor. Doğru o da.
Pis kokan leşin beyaz dişleri.
Dur bakalım.
İsa Aleyhisselam bir gün havarileriyle giderken tiksindirici, son derece pis kokusu olan bir köpek leşiyle karşılaşmışlar.
Efendimiz anlatırlardı bunu. Evet. Kuddise sırruhu. Evet.
Havariler leşin ne kadar pis koktuğunu söylemişler. İsa Aleyhisselam onlara şöyle demiş: dişleri ne kadar da beyaz ve güzel.
Kokmuş var, dişleri dışarıda kokmuş, o kokmuş, ama dişlerine bakıyor. Çok güzel diyor dişleri. Kokusuna bakma, dişlerine bak. Yani mümin de birbirinin hep kusurunu aramayacaksın. İyi yerlerini de arayacaksın biraz. Ama kokan yerinde biraz kokuyu bırakın diyeceksin. Yıkayalım bunu diyeceksin. Anlaşıldı mı? O kadar. Evet, devam et.
Hisse İsa Aleyhisselam bu sözüyle şuna tembih etmiştir. Herkesin en güzel olan yönlerinden bahsetmek lazımdır. İsa Aleyhisselam'ın köpeğe olan bu tutumunu insan Müslüman kardeşlerine karşı göstermelidir. Her insanın güzel olan bir tarafı, her insanın güzel olan bir tarafı mutlaka vardır. Müslüman kardeşini şöyle adamdır, böyle adamdır diyerek silip atmak kolaydır. Öyle yapmak yerine şu şu huyları var ama en azından çok cömert adamdır veya 5 vakit namazını kılıyor demek lazımdır. Sen başkalarının elinden tut ki yarın yanlışa düştüğün veya kaydığın zaman senin de elinden tutsunlar.
Suriye'de bir hoca talebelerine ders anlatırken tahtaya siyah kalemle bir tane nokta koymuş. Sonra talebelerine tek tek tahtada ne görüyorsun diye sormuş. Hepsi noktayı göstermiş. Hoca talebelerine şu ibretlik sözü söylemiş. Tahtanın her tarafı beyaz, onu görmediniz de ufacık bir siyah noktayı mı görüyorsunuz?
Ya Rabbi o gözü bize de ver.
Amin.
Kardeşlik gözünü ver bize ya Rabbi. Dostlarının sırlarını görecek göz ver bize ya Rabbi. El Fatiha ve salavatü şerif. Demedik sen otur aşağı, buradakiler aşağı otursunlar. Peki. Tamam. Ruh, Efendimiz'in kelam-ı şeriflerinden okumadan ne söylüyorsunuz ya? Ruh ile beden bir olmazsa 1 milyon kere Allah desem boş. Beden Allah diyor ama kalbin, ruhun nerelerde? Boş. Ya hiç demeyen? Ya Erhamer Rahimin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın rivayet ediliyor. Bir gün bir bedevinin dilini hızlı hızlı hareket ettirerek Allahümme inni estağfiruke ve etubu ileyk. Ey Allah'ım sana istiğfar eder, sana tövbe ederim dediğini işittim ve ona dedim ki sadece dilde kalan tövbe yalancıların tövbesidir. O zaman bedevi sordu. Peki tövbe nasıldır? Bunun üzerine Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Efendimiz tövbe altı şeyi cem etmiş olmalıdır. 1. Geçmiş günahlara pişman olmak. 2. Farzları eda etmek. Namazın kazası, orucu kazası, zekat kazası var vesaire gibi. Bak farzları eda. Kaza namazı meselesinde çok şey. Kaza mı namazını kılmayan adam zamanında namaz kılmamış, ondan tam tövbe etmiş sayılmaz, onu söyleyeyim size. En azından bir günlük kılman lazım. Kılamıyorum hocam. Kaç saat uyudun bu gece? 4 saat. 3 saat uyudun. 3 saat uyuyacaksın o zaman. 3,5 saat uyuyacaksın. Yarım saatte kılınıyor.
Üç, zulüm ile alınmış malları sahiplerine vermek. 4, hasımlarla helallaşmak. 5, işlenilen günaha bir daha düşmemeye azmetmek. 6, nefsini isyanla nasıl besleyip büyütmüşse onu Allah'a itaat yolunda öyle eritmelidir. El Fatiha. Esselamu aleyküm. Bir şey diyeyim size. Kendisini tanırım. Burada İnegöl'de de var bir kardeşimiz. Emekli oldu. Hep bütün namazlarını kaza ediyor. Ondan sonra bitirmiş kazaları. 17 sene, 10 mü, 13 müydü ne? Kazaları bitirmiş. Bir iş yapıyor musun dedim, emekli oldun. Yapıyorum dedi. Ne yapıyorsun hocam dedi. Gece gündüz Kur'an okuyorum dedi. Kur'an'ı bilmiyordum hocam dedi. Dedim emekliler bir iş bulmaya çalışırlar. Yok yok hocam ben işimi buldum diyor. Birisinden de ne işittim biliyor musun? Aynen böyle dedi. Diyor ki 20'den fazla da ama 25 sene mi 27 sene mi kaza orucu varmış. Hocam diyor her gün 3 günlük kıldım, 5 günlük kıldım Allah'ın izniyle. Sordum ona kaza namazlarının bitti mi biliyordum kılını. O zaman madem sorunu söyleyeyim hocam bitti, bitti elhamdülillah diyor. Bir de ne dese şalvar cübbe giymediğim zamandan evvel ne kadar namaz kıldıysam şalvar cübbe giymediği helaya dürüst bütün temizlenmeyi bilmiyordu o zaman. İstibrayı, istincayı bilmiyordu. Onların hepsini şu anda kaza etmeye çalışıyorum hocam dedi. Onlar da 4 sene 5 sene bir kaza yapmış onları da. Artık kaç sene artık varsa onları da tamamlayacağım inşallah diyor. İçinizde de vardır böyle inşallah. Sükût ikrardandır. Hepsi tamam kabul etti Allah'ın izniyle. Doğru.